Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber 17.000 kupa oldum Frank'le beraber. Mega kutu açıyoruz. Onu şöyle kapıyı kapatayım. Amine'ye mega kutu açtıracağım. Buyurun çıktı dedi. Onu kanıtlayayım size. Şöyle buyurun nerede? Şöyle gördüğünüz gibi bayram da çıktı bana, 35 karakter oldu. Direkt şöyle şu mega kutuyu açmak için taktiğimize geçelim. Şöyle yapalım. Ben Gale istiyorum. Tamam. Bu taktiği iyi izleyin. Sonra Low'ya basıyoruz. Sonra Gale'e basıyoruz. Sonra Gale'den deni diyoruz. Değil mi Amine? Abone olsunlar söyle de. Şöyle. Hepsine vurarak ulti dolduruyoruz. Tamam. Şuna da. Şuna da. Tamam, bunlardan ulti doldurduk. Şimdi bunun canını tamam 90 bini indiriyoruz. Tamam. Tamam. Abi. Ne? Şu robotu da aynı şekilde öldürür. Buraya çıktığımızda doğuyorlar zaten.
Şunlardan biraz ulti katalım. Ama hiçbiri ölmeyecek. Tamam, ölmedi. Bakın. Çık. Tamam. Sonra kod yerine gelin. Yazdıklarımı tıpkı aynısını yazın. One. Joker. Lex. Rosetman. Yanlış yazdık, bir dakika. Yanlış yazdığınız sıkıntı olmaz. Siz de kodları yazın. Rosetman oyun gemisi. Şöyle yine yanlış yazdık. Tamam, oyun gemisi. Gil. Sonra bu kod artık geçersiz. Gel Amine. Bir dakika. Mega kutumuz 3 kez zıplayacak. Token yazısı geldiğimizde. 1, 2, 3, bismillah. Gel bas abim, gel. Bas. Bas. Tamam, bas sen bas. Bas. Oo, 7 yazmış. 7 yazmış. Amine bas. Tamam, bir dakika. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bas Amine. Cin çıktı, cin çıktı, cin çıktı arkadaşlar, cin çıktı. Cin çıktı. Cin çıktı arkadaşlar, cin çıktı. İki tane şey çıktı. Biri cin, 36 karakter. Biri de şu vahşi savaşçı. Ben cin çıktı. İti cin çıktı. Cin çıktı arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi Azeri Mert'le girdim. 23.000 kupası olan arkadaşım Mert'le. Şimdi cini deneyelim. Cin çıktı la. Bana da böyle bir karakter çıkıyor dedi sana. Ona Amber çıkmamış, Crow çıkmamış, Leon çıkmamış.
Dün Mutlu Futbol'deydik. Şöyle diyorlar. Cin sanki efsanevi hiçbirimize çıkmıyor diyorlar. Bana çıktı ama. Mert sen yüksek kupa seçtim diyor ya. Mert can bas Mert Mert Mert. Mert can ver Mert. Mert. Ya. Bir şey olmaz hadi. Bay bay arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ve bay bay.